Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Aslında geçtiğimiz hafta ortasından beri riskli varlıkların alım iştahını Çin teşvikleriyle açılmıştı. Onu biliyoruz. Ve 8 işlem gününde Çin endekslerinde %20 üzerinde yükseldiğini. Çin endeksleri işte Golden Week nedeniyle Çin bu hafta kapalı. Önümüzdeki hafta pazartesi günü açılacak. Dün ABD tarafında Powell'ın konuşmalarını takip ettik. Ekonominin sağlam ilerlediğini ve enflasyonun %2 hedefine doğru emin adımlarla gittiğini söyledi. Fakat faiz indirimleri konusunda aceleci olmadıklarını ve veri odaklı gitmeye devam edeceklerini dile getirdi. Powell sonrası 7 Kasım'da faiz toplantısında 25 baz puanlık faiz indirimi ihtimali güçlendi. Dün 50 baz puan bekleyen piyasa bugün %62 ihtimalle 25 baz puanlık faiz indirimi bekliyor. Yine ABD endeksleri hem S&P hem Dow Jones yeni rekorlarla günü tamamladılar. Avrupa Merkez Bankası Lagarde'ın konuşmasını takip ettik. O da aslında güvercin bir açıklama yaptı. Enflasyon hedefe ulaşacağına dair emin olduklarını ve Ekim ayında iyimserliğin faiz kararına yansıyacağını söylemişti. Ama buna rağmen Avrupa endekslerinde sert satışlar gördük. %1'in üzerine değer kayıpları gördük. Altın tarafında özellikle işte 2 haftadır FED ile başlayan ve işte Çin ile devam eden metal ya da işte altın rallisinin bir miktar kar satışı geldi. 2700 sınırına kadar gelmişti altın tarafı. Dün 2625 test edildi. Güne başlarken de 2644 seviyesinde güne başlıyor. Teknik olarak 2580 seviyesi önemli destek. Özellikle jeopolitik risklerin artması, işte İsrail'in dün Lübnan'a sınırlı kara harekatı başlatmış olması da etkili olabilir yakın zamanda. Altında ilerleyen günlerde yeni rekorlar görmemize neden olabilir. Bu yüzden geri çekilmelerde biz alım yönlü pozisyonu uygun buluyoruz. Orta ve uzun vadeli 2700 seviyesinin geçilmesi de özellikle 3000 doları ön plana çıkartabilir ons bazında. Bugün global tarafta JOLTS takip edeceğiz. Açık iş gücü verilerini. ABD'de aslında bu soft landing, yumuşak inişin ilk testi diyebiliriz. Çünkü genelde istihdam piyasasına bakılacaktı ve istihdam piyasası ile ilgili tüm veriler bu hafta geliyor. İşte bugün JOLTS var, yarın ADP var. Asıl önemli olan Cuma günü tarım dışı istihdam verisi. Bu veri aslında ABD'de resesyon ihtimallerini ortadan kaldıracak mı yoksa daha riskli varlıklara bir satış mı getirecek? Onu görmemizi sağlayabilir. Yurt içi tarafa bakalım birazcık. Yurt içi tarafta Merkez Bankası'nın rezervleri artmaya devam ediyor. Yine 2 milyar dolar iyileştiğini gördük analitik bilançoda. Swap ve kamu dövizleri hariç net rezervinde 26 milyara yükseldiğini gördük. CDS tarafında herhangi bir değişiklik yok. 265-270 seviyelerindeyiz. Yine dolar yatay yukarı yönlü hareketine devam ediyor. 34.20 seviyesinde. Endeks tarafına bakacak olursak endekste geri çekilme devam ettiğini söyleyebiliriz. Geçtiğimiz hafta çarşamba gününden beri 5. iş günü geri çekilmesinin 1.14 düşüşle dünü tamamladı. 9665 seviyesinde. İşlem hacminde 73 milyar olarak gerçekleştiğini söyleyebiliriz. En yüksek negatif etkinin de Akbank, Türk Hava Yolları ve Sabancı'dan geldiğini gördük dün endekse. Endeks tarafında bugün de bir yatay da olsa negatif açılış gözüküyor şu an için. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.